Gel gel. Şu kadarcık açı değişikliğiyle kasların daha fazla çalışmasını istemez misin? Tabii ki istersin. O zaman gel gel. Hammer curl hareketinde genelde yapmış olduğumuz açı budur. Bileğimiz sabit, kaldırabildiğimiz kadar yukarı kaldırırız ve bisepsimizi sıkıştırırız. Bu sayede hem bileğimiz hem bisepsimiz çalışır. Fakat geldim, kolumu kaldırırken bileğimi kendime doğru büktüm ve bilek kısmını çok daha aktif hale getirdim. Hiç kolumu oynatmadan sadece bilekteki değişimle hareketin açısal zorluğunu gösteriyorum. Normal, benim gösterdiğim. Normal, benim gösterdiğim. Normal, benim gösterdiğim. Şimdi hemen hareket üzerinde gösteriyorum size. Ağırlık plakası aldım. Öncelikle alışmanız için en faydalı ağırlık plaka oluyor. Onu söyleyeyim. Baş parmağımı ortaya yerleştirdim. Durdum ve kaldırdım. Ciddi anlamda çalışırken bileklerinizde hissedeceksiniz. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere.